Tortilla ekmeklerinin iki yüzünü de fırça yardımıyla zeytinyağı ile iyice yağlayın. Ekmekleri bir bıçak ya da pizza bıçağı kullanarak üçgen şeklinde dilimleyin. Ekmek dilimlerini folyo ile kapladığınız tepsiye tek sıra halinde dizin. Üzerine tuz ve dilediğiniz baharatları serpiştirin. Ben kekik kullanmayı tercih ettim. Fırınınızı önceden iki yüz dereceye ısıtın. Cipsleri altı sekiz dakika kadar iki yüz derecede pişirin. Cipsleri tepsi içinde soğutun. Tortilla cipsleri hazır. Afiyet olsun. Yeni tarifleri kaçırmamak için YouTube kanalım Mutfağımdan Videolu Tariflere abone olmayı unutmayın.